Kırmızı Gül Demet Demet türküsü hikayesi sizlerle. 1950 yılları annesinin tek oğlu Mehmet, Erzurum yöresinde yetiştirdikleri ürünleri bugünkü Ermenistan'ın başkenti, o dönemler önemli ticaret merkezi olan Revan'a yani Erivan'a kervan ile götürüp satmaktadır. Karayağız, güçlü kuvvetli Mehmet, annesine her akşam bahçelerinden derlediği gül demetini getirirmiş. Annesine duyduğu sevgi ve saygının ifadesi olan gül demetini anne duvara asıp kuruturmuş, onlara baktıkça oğlunu görür gibi olurmuş. Ancak vebaya yakalanan Mehmet, Revan'da ölmüş ve bir çalı dibine gömülmüş. Yalnız Mehmet değilmiş ölen, kervanın çoğu da bu amansız hastalıktan kurtulamamış. Ağır ağır Erzurum'a giren kervanı analar, babalar, yavuklular meraklı gözlerle beklemekteymiş. Ama gidenlerin çoğu geri gelmemiş. Mehmet'in anası durumu öğrenince deli olup dağlara düşmüş, elinde bir demet kırmızı gül, dilinde bu türkü, ağıtlar yakıp dağlarda gezer durur olmuş. Lütfen emeklerimizin karşılığı için YouTube ve Instagram sayfalarımızı takibe alır mısınız? Teşekkürler.